Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunların Gebeli Yollarının Şalama kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Solus Project'te bir ilk bakış atalım dedik. Ee, kendisi e, bir bağımsız yapımcı oyuncu. Her zamanki biliyorsunuz bağımsız, bağımsız yapımcı oyun, oyuncuları çok severim. Ee, The solus project arkadaşlar, dünya artık mahvolmuş, leş, ölmüş, bitmiş. Bu Solus Project'in de olayı yeni gezegenleri araştırıyor. Ee, bir, bir, bu, bu solus project dediğin şey yeni gezegenleri araştırıp onlarda yaşam bulmak ve gemimiz arızalanıyor ve bir gezegene düşüyoruz ve orada maceramız başlıyor. Hemen yeni oyun diyor ve başlıyoruz. Şurada yeni oyun diyelim hemen. Ben bir tabii bir göz attım tabii ki. Yani göz atmasam olmazdı. iki bin yüz on beş yılında bilim adamları Class B yıldızının bize doğru geldiğini teş-, te-, teşhis ettiler. Dünya ve güneş, güneş sistemi yok olacaktı. Polus gemileri bin dokuz yüz ne iki bin yüz kırk dokuzda bulundu. üç büyük, üç büyük koloni kurulmuş. iki bin yüz elli birde dünya yerle bir oldu. Gidecek hiçbir yer yok. Hiçbir yer yokmuş. Ee, beş ayrı dünyaya göndermiş beş, beş izci. Evet, ilk, e, dünyanın ilk yıldızlar arası yolculuğu o an başlamış. Yaşam Savaşı'nda bilinen son şansımız Solus Project. Fikir güzel. Tasarım hoş. Ama yer mi? Şimdi işte bunu göreceğiz. Bakalım ne kadar yemiş oyun. on beş yıl sonra. Aynen biz bir gezegene ulaşmışız. Adı çok tuhaf. Alfabetik bir şey. Atmosferik bir şeyler olmuş. Atmosferik. Çık bakayım içinden dayı. O atmosfer mi yok lan burada? Oo, güneş batımı. Allah'ım çok tatlı gözükmüş. Oradan aşağı düştük. Camımız kırıldı. Ama uyandığımızda camımız tamir olmuş. Neden? Çünkü melekler var. Melek diye bir gerçek var bu dünyada çünkü. Değil mi? Ama öyle çabucak, e, tamir oldu tabii. Doğru söylüyorsunuz. Aynen katılıyorum. Kolay tabii ki de. Keşif. Devam. Abi çok tatlısın. Yıldızlar falan filan çatır çatır. Arkadaşlar istediğiniz kadar dilek tutabilirsiniz burada gördüğünüz gibi. O kadar çok yıldız düşüyor ki istediğiniz dileği tutmakla serbestsiniz. Şimdi bu neymiş? World Independent Local Survival Overseas Node.
Independent Local Survival Overseer Node active.
Wilson interfacing with operator. Operator
Evet, her şey dağılmış ama bu hemen önümüze löm löm diye düşmüş. Evet, bununla bunu alıyorsun, bununla bunu birleştiriyorsun. Okey, tamam. Bununla bunu alalım, bununla bunu birleştirelim bakalım. Şunu at bakayım. Şunu keseceğiz işte. Şuradan eğil. C. B uyu, P istikrar, O, O, e, hedef, tamam. Anladım hocam. Bunlar ne? Bu, bu su mu? Nice, su. Bu neymiş? Aa, konserve açıldı. Eğer kendini tehlikeli bir durumun içinde bulursan etrafını araştır ve yararlı olabilecek tüm maddeleri, şartları, şartlar daha da kötüleşmeden topla. Okey. En kısa zamanda e, işi temiz e, su ve yiyecek kaynaklarını e, sağlam al. Sığınacak bir yer bul. İlk birkaç saatte nasıl başa çıkabileceğini hayatta kalman için önemlidir. Okey. Okey bro. Çok tatlı bir şeye benziyor bu. Oo, sopa var burada. Aldım ama o sopayı ben almayacağım. O sopayı almayacağım çünkü duyduğuma göre onu oyunun başında alırsanız e, bug'a giriyorum.
Survival training.
Çünkü ilk önce bir training varmış.
It's all up in flames.
Her şey ateş altında diyor.
I need to last long enough to report something back to Prola's command.
Bir şeyleri bulmam lazım dedi. Dur bakayım neymiş bu? E, su ihtiyacımız normal. Lok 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 lok. İç bakayım suyu, aferin dayı. Şimdi komutları takip ediyoruz arkadaşlar. Oyunlarda her zaman komutları takip etmek önemli biliyorsunuz. Komutları takip etmediğiniz mi sıkıntı. Yiyecek bir şeyler topla diyor. Tamam, yiyeceğimizi de topladık. Neymiş bu? Bak sopayı şimdi aldırttırıyor bize. Şimdi tekrar içeri gönderttiriyor. Hani şey de olabilirdi biraz. Yani oyun biraz bize kendi yaptırtabilirdi bunu. Yani yaptırtmak yerine yani direkt oyunun başında ilk önce onu yapabilirdik. Bunu böyle bırakacağız abi yere. Tamam mı? Bunu alacağız elimize. Böyle bunu yapacağız. Tamam mı? Ondan sonra şuraya bir geleceğiz. Buraya yağ yapacağız bunu. Yağ banacağız. Buradan kendimizi ya-, ya-, kendimizi yakmadan burayı yakacağız. Okey, şimdi sağa mı gidelim, sola mı gidelim?
Uyanış. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir sağa doğru bir gidelim abi. Bağlantı kuruldu diyor. Zamanınız tükeniyor diyor e, kadın. on beş yıllık maceranız hani carttı curttu diyor. Bağlantı kaydedildi. Güzel. Ne yapacağız? Bu tarafa doğru mu gideceğiz? Pekala. Ve oyunun meşhur olayı e, bu dalgalar düşüyor sağdan soldan arkadaşlar. Burada ne var? Gö- yani bildiğiniz göktaşı falan düşüyor. Ve şunlar da açılıyor gördüğünüz gibi mantar. Değişik bir mantar olayı. Şunu alalım. Yemektir, alınır. Yemek buldun ye. Dayak buldun kaç demişler. What the fuck? Aman ha. Elimize daş alalım, daş. Bu ne abi? İş, işaret ışığı. İşaret fişeği iki, sağlık kiti iki. Sırt çantası iki, lazer çubuğu iki. Yani burada yanlarına almışlar bir şeyleri. Burada normalde bir şeyler daha olması lazımdı. Yani bu arkadaşlar kesin burada bir olaylar dönüyor. Burada değişik olaylara gireceğiz gibi. Kasvetin yayılması iki. Buradan bir ses geliyor. Ama buradan başka bir yerden geçmemizi istiyor. Peki abi. O zaman biz de geçecek başka bir yer buluruz. Mağaraya inmenin bir yolunu bul, e, ve sesin nereden geldiğini çöz diyor işte. Pekala. Arada böyle değişik değişik F P S droplara giriyor oyun. Bir şey düşüyor abi. Bir şey düştü abi buraya. Oha, bir şey düştü abi. Bu arada abi gezegenleri görüyor musunuz ya? Abi canavar değil mi ya? Bakın.
Bir şeyler düşüyor, oluyor, bir şeyler oluyor ama anlayamadım bir türlü. Abi bu gezegenler hareket ediyor, baksanıza arkadaşlar ya. Çok iyi değil mi ya? Burada ne var abi? Işınlanma cihazı. Inventory full mü? Inventory full ise abi o zaman bunları yiyeyim. Inventory full diyor. Bu ne abi? Su yiyecek, su yiyecek. Suyumuz ne kadar var? İki tane. Ama yiyeceğimiz bol. Ben şunun bir tanesini gömeyim, tamam mı? Bir su, suyu alayım. Şimdi abi biz nereye gideceğiz ya? Buradan değil. O zaman buradan bir yerden gideceğiz muhtemelen. Bu şey ilginç olmuş. Yani ilerisi hani bayağı sıcak hava herhalde. Havanın sıcaklığına bakın otuz yedi derece. otuz yedi derecede bu kadar bulanık olacağını düşünmüyorum. Herhalde İskandinav ülkesinde yaşayan insanlar yaptı bu oyunu. Bana öyle geliyor çünkü. Çünkü bu otuz yedi derecede böyle bir olay olmaz yani. Sonuçta ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir'in sıcağını bilirim yani. Burada mı? Daha demin gelirken buradan, aynen burada abi. Ben çünkü ge-, geçen geldiğimde şüphelenmiştim buradan da. Aynen abi. Bu ne? Hava direnci, açlık sıvı kaybı artı bir. Burada oyun iyice kasmaya başladı. Keşke biraz daha düzgün yapaydınız diyorum. Oyunu. Bu ne abi? Hareket hızı artı bir. Zırh gibi bir şey aldık abi. Anladım. Oraya geçiş yok. Anladım hocam. Oraya geçiş yoksa şuradan geçelim. Aynı yer herhalde burası değil mi? Burası burayla aynı yer. Ha, muhtemelen zaten giriş burada beyler. Hani beyler bayanlar diyeyim. Çünkü bayan izleyicilerimiz de var. Hani bu ne abi, ne verdi şimdi bize? Anladım hocam. Yani oraya ışınlanalım abi.
Işınlanıcı. Nice ışınlanma hocam. Diyorum ve e, elime ateşimi alıyorum. Selam. Şimdi bakalım burada. Evet, şimdi normal. Tabi sesler azalmaya başladı. Biz geldik ya, ondandır. Buraya girdik. Burada yüklüyor. Aynen abi. Abi tüneller müneller çok sıkıntı yerler buralar ya. Bu tarafta bir şey yok değil mi? Tam yiyeceğimizde sıkıntı yok. Onda bunda sıkıntı yok. Şuna iki dal içeceğimi de alayım da. Taşa ihtiyacım yok ki benim. Dur bakayım, bende ışınlanıcı var. Tam da şuraya fırlatacağım değil mi? Şu içeri. Selamun aleyküm. Oralara girmem. Geçeceğiniz onu. Girmek isteyen gitsin oyunu alsın. Gitsin oyunu alsın aga. Üf, buna da mı ışınlayıcı istiyorsun ya? Ver bakayım bana meşaleyi. Abi buraları hep kan ya. Bu ne, bu ışık ne? Abi sürekli yanıyor. Abi giriyoruz falan ama ben gerildim bir ya. Bir tuhaf bir şeyi var. Dinozor yumurtaları derken. Burada ışık, ateş var.
Inventory full.
Bu ne? Işık kristali. Inventory full. Inventory full ise bir tane daha yemek yiyelim. Ben ateşimi kullanacağım. Ee, o kristal şu anlık benim umurumda değil. Oyun kaydedildi. What the fuck. Neyse, uğraşamayacağım bunlarla. Buralara full su. Tırman. Operator that. Anladık. Lan ıslanmayalım dedik. Rutubet oranı yükseliyor. Bunlar ne dayı ya?
Inventory full.
Aç ha. Şuraya git. Ama amacı tamamlamak istiyorum. Şuradaki. Buna da bastık abi.
<sighs> Mecbur buradan götürüyor bizi oyun. Burası açıldı mı şimdi? Okey to. Geçiyoruz abi, geçiyoruz, gidiyoruz. Çok iyi, çok hoş da. Yani sonunda ne olacak? Sonunda ne olacak? Hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz tabi bu da. Tubet yüzde on yedi. Şimdi yeni bir yere geldik abi. What, what is this? Ne oluyor abi? Aydınlanmamış mağara üç. Bunu al. Aç bana. İlginç. İlginç abi. O bebek neydi öyle ya? O ne lan? Taşın içinde falan. Kaç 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 dayı kaç. Depar candır. Depar çok önemli arkadaşlar. Depar atmayı bileceğiniz.
Operator wet.
Operator vet anladık hocam. Bunlar ne abi? Şuna ilerliyoruz abi. Gel git suyunu atla diyor. Abi bu nasıl bir oyun ya böyle?
Gezginlerin yolu. Bunlara kapılmak istemem. Bunlar tuzak. Aa, burada kapıyı açmışız. Yeni ileri rota diyor. Abi bu ne? Beni sardı. Çorba var. Su var. Tamam, yemeği de dengele. Kalori okey. Tamam. Devam ediyoruz. Aa, birinin ağzına sıçtılar. Birinin ağzına sıçtılar abi. Bunun içinde ne çıkacak? Aa, yemek. Bunda hiçbir şey. İyi bakalım arkadaşlar, burada bölümü sonlandıralım. Yani ilk, ilk bakışımızı sonlandıralım. Burada ne olduğunu merak ediyorsanız bu oyunu satın almak zorunda kalacaksınız. İyi bakalım arkadaşlar, videoya like atıp lütfen paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.